Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Plants oynuyoruz. Aslında ben Roblox çekecektim ama arızalı bizim Roblox. Artık bir gün mü, 2 gün mü, 3 gün mü ne video gelmeyecek yani Roblox. Bayağı bir yokum ama hadi artık başlayalım. Ben bunu birazcık oynamıştım. Buradan devam edeceğiz de bunun sesini kısayım ben. Git. Tamam. Bayağı bir baştan başlamak yerine kötü bir şey. Ama yaptım. Hayır hayır, giriyor giriyorlar. Gir, Allah mobizeni tutmuşum. Aa! Son anda. Oha, ne yaptın? Fasulye de güçlüymüş. Daha şuraya bir tane daha koyayım. Yumrukla yumrukla zombi yumrukla. Allah Allah. Yumrukluyoruz. Böyle boş boş muhabbetler olacak bu videoda. Bugünkü yapacağımız eğitimleri söyleyeyim. İlk olarak zombileri öldürmek, şeklerimizi sulamak ve bir daha zombi öldürmek. İsterseniz göstereyim bu arada Roblox'un bozulmasını. Görüyorsunuz açılmıyor. Ben size Titanic çekecektim ama gördüğünüz gibi böyle sonuç veriyor. Tamam. Size ekranımı göstermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Biraz önceki dediğim şeyleri yapalım. İlk önce bitkilerimizi sulayacağız. Ki bitki almamışım ben de. Biliyorum biliyor ben bunu eskiden oynamıştım ama kanalda çekmedim. Zaten benim bir yıllık kanalım var. 2 yıl önce falan oynuyordum. Hop aldım. Aldım. Tamam biliyoruz biliyor. Ek şuraya da şunu da ek. Şunu da ek. Sen de gel. Sen de gel. Ha gel. Tamam. Şimdi. Tamam ara onları kov tamam. Ah şunu. Ha tamam cici. Upgrade diyeceğiz demiştim. Upgrade diyelim. Kitap. Şuradan upgrade diyeyim. Ha, doğru. Şimdi Ben bir sürü bölüm yaptım siz yokken. Tabi okullarda tatil. Uzaktan eğitim, tatil demeyelim de. Şuradan. Şimdi yeni level. Bugün sizlerle asıl şeyimizi söyleyeyim. Yarış yapacağız. Şunda. Nerede? Bunu açmamız söyleyeyim, bu ne? Bir tane adam var, tamam mı, karşımızda? Onu yenmeye çalışıyoruz. Mesela ben varım burada da. Oha. Bunu yenmemiz birazcık zor olacak. Ne yazmış bir de. Şimdi alıyorum. Sen al. Gel yani, al gel. Sen. Sen. Sen gelmedin. Bir dakika. O zaman sen git, sen gel. Tamam. Şimdi 1000 paramız var. Şöyle ilk önce koyuyoruz. Seri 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 seri. Şimdi 700 750 paramız var. Şimdi bir de şuraya, ta şuraya şeylerimizi çekelim. Şey, şu. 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 İlk şu. Şu. Üç şu. Dört şu. Beş şu. Tamam mı yolda? Normal bir tane Plant bir şey yaptık. Üstteki ben maviyim, o kırmızı. Ben onunla kapışacağım. Adamlara bak ya. Adamlar gönderiyor ya. Çok zor. Şimdi bunu aldık, bunu aldık. Al bakayım, şöyle yaptım. Al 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 al. Bir de şunu yaptım. Bezelye. Senin yüzünden bir daha bezelye yiyemedim ya. Şimdi bir tane espri yapacağım. Piyano piyano zombi. Bana da geldi kaldı. Neyse. Yapamadım espri. Ben kara kanat. Ben sana sanat. Cebile geldi sandık sanki Kerpela'da havadan geldi Ali bana vurdu şat hadi çilekleri ye git evine ot. Neyse. Şarkı yaptım. Birazcık kötü. Çok kötü hatta. Şarkı şu. Ahtapotlar var ya, onlar çok gıcık. Onları öldürmem lazım acilen. Bundan şuraya pislik ya, bir daha. Ne oldu ya?
Vur. Aa, öldü öldü öldü, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, o öldü. Allah, yeniyorlar bizi, neyse. O araba onları öldürür. Bu zor yalnız, söyleyeyim mi? Şunu koyayım. Şunu. Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Piyanosu var. Eğer bakayım bir dakika bakayım. Bir dakika durun dur. Ha doğru. Eğer bu video like gelirse bir de ben ölürsem şey mi göstereceğim? Kime yedi? Ekranımı tabii ki göstereceğim. Al. Bu kafe beğendin mi kafe? Al Roblox. Bana nedir o Roblox? İstersen film de yapabilirim. Benim film makerim var. Arkadaşlar ben neden böyle boş muhabbetler yapıyorum anlamıyorum. Evet, bugün bir sürü oyun oynayacağız Roblox. Şimdi profesyonel. Şimdi bu ne demek acaba? Acaba bir dakika. Nerede bu? Şuradan nerede benim? Heh, şu. Profesyonel ne demek? Ne demek? Ne demek? Bir dakika, ben bunu yanlış yazdım. Bir dakika bekleyin siz şöyle. Arkadaşlar bulamadım, ondan dolayı sallayacağım. Q değil. A. Ha buldum. D yok. G E. Heh. Şimdi D. Ha doğru. C. Allah. Hii, çok az kaldı. Hayır. Hayır, son bir hakkım. Bunu doğru kullanmalıyım. Yes. No. Şimdi. Herkese bay bay arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir sürü oyun var biliyorum. Size çekmiyorum. Böyle bitireyim bari video. Herkese bay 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 bay. Abone yap. Ben ne diyorum ya? Abone kasmak için daha da video. Daha da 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 da. Artık video bitti. Ben ne konuşuyorum?